Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün BİMAŞ hissesini inceleyeceğiz. Çok güzel bir yükselen kanalı var. Çok uzun zaman sabit kaldıktan sonra hızlı bir şekilde yükselmeye başladı ve ben bunu zamanında 150-160'lardan şuralardan sattım galiba. Şu civarlarda bir şeydi. Şu civarlarda mıydı? Ben sattıktan sonra çok güzel yükseldi. Bunun öncesinde çok uzun bir süre yataydaydı. Hiç yükselmiyordu. Sonra ne oldu? Bir anda yükseldi gitti. Yani şu civarlardan baksanız bir 5 kat. Diğer taraflardan baksanız daha az da. Ama güzel bir yükselişini sürdürdü. Bu şekilde hisseler bulmak çok önemli. Hani fiyatı gitmeyip yatayda kalıp sonra bir anda yükselen. Ama bu şey olmaması lazım. Bir 10 kat gidip ondan sonra uzun süre yatayda kalan şirketlerden değil bunun gibi. Şu aralardan baksanız da gene 30 civarlarından 70 aslında çok yatayda kalma olayı yok ama genel olarak yatayda. Şimdi biz gelelim günümüze. Bu kanalın şu kısmının üstüne atması çok önemli. Şu üçüncü çizgimiz. Bu çizginin üstüne atması lazım ki daha fazla yükselebilsin. Bu da şu an sınıra dayanmış bir şekilde hani bu yükseldikçe bu da biraz biraz gidiyor. Bir gün gidiyor, bir gün düşüyor falan. Son zamanlarda bu şekilde hareket etmiş kalmış. Bunun kırması lazım. Ama bunu dolar bazlı grafiğe bakınca şu an zirvesine, eski zirvesine şunu 5 yıl desem haftalığa mı çeviriyordu? Baktığımız zaman bu eski zirvesinin buralara çok yaklaştı geldi, yani o 2013'teki zirvelere ve bu biraz bunu zorluyor gibi. Burayı kırarsa özellikle çok çok öne açılır. Çünkü dolar bazlı zirvesini kıracak. Bu önemli bir detay. Yani ama baktığın zaman tek o 2013'teki o eski zirvesine gelmeyi başaran böyle çok nadir hisselerden birisi de, belki tek bile diyebilirim. Bilmiyorum başka bir 2013 zirvesine yaklaşan eski şirketlerden ne kaldı. Yani bu şöyle bir çizgi çekeriz. Şurada uzun zamandır olan düşenini kırmış deyip hani tekrar şu zirveyi kırarsa çok fazla öne açılacaktır bunun. Asıl burası çok önemli bir detay bunun için. Burada baktığınızda gene bunun gibi bir kanal var. Bu şekilde devam ediyor. Bunun da gene üst sınırında. Burayı da kırması lazım. Burada bunun için önemli. Bunu takip edeceğiz. Bunun bilançosu ne zamanmış? Bunun bilançosunda daha var. Mart'ın 11'inde. O zaman güzel bir bilanço gelirse daha da öne açılabilir. Belki burayı kırar, tekrar buraları zorlamaya, eski eski zirvesini geçmeye çalışabilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.